Ne? Gel.
Ver hayatım bana. Ver kuzum bana. Evet. Vay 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 vay. Şurada bir şey yazıyor. Şimdi bir önce bir bakalım. Neymiş burası? Kafeterya. Şöyle. Oturma yerleri. Burası iki metre arkadaşlar. Buraya.
Derin ama baksana.
Derin. Şöyle. Hey, buz gibi su, buz gibi su. Gel böyle. Gel. Aa, çayın içinde bak bak bak. Arasan bulamazsın. Burası neredeydi diye. Uf, uf. Biz alıştık zaten. Burada çocuk havuzu yapmışlar bak. Buraya girebiliriz. Çocuk havuzu. Kavunlar, şeyler. Ta uca kadar nasıl gidiyor bak.
Denize iniyor.
Yemyeşil denize.
Gel. Çekeyim seni de. Sen de görün.
Yazık bana, evet ben de görüneyim. Oo. O kadar tatlısı ki. Tuzlu sudan sonra tertemiz.
Yalnız ayaklar donuyor. Buz.
Of, şuradan bir bakalım. Böyle yemyeşil. Tropikal orman yolu.
<laughs>
Fethiye'de tropikal orman yolu. Çınar ağacı. Sağlıklı yaşam projesi. Ha? Görüyor musun?
Bir de arkana doğru bak. Oradan aslında denize gitti o.
Şuradan deniz görünüyor. Şu gördüğünüz mavilik deniz.
Buradan kalkacak.
Oo, güneşin ışıklarına bak. Ne güzel oyunlar yapıyor.
Ha. Evet, şu suya gitmek en güzeli. Burası havuz yapmışlar. Bir büyüklere havuz, bir küçüklere havuz yapmışlar. Orası şu karşısı iki metre. Şu ön taşla örülü yerde çocuklar için yok canım, elli altmış santimlik bir havuz.
Bir buçuk metre. <laughs>
Bak şöyle. Şuradan geçebiliriz. Şöyle geçebiliriz ama şurası iki metre. Cuk diye.
Oradan geçmeyelim. Yine bildiğimiz, geldiğimiz yerden gidelim.
Yani ıslanırız. Bir şey olmaz da her şeyimizi ıslatırız. Bak burada da piknik yapıyorlar. Göster. Masayı kurmuşlar çayın içerisine.
Hı hı.
Oh ne o alelle. Görüyor musun?
Burası çocuk havuzuymuş. Ee, burası da büyüklere ait havuzmuş. Derinliği iki metre olan yazıyor hatta. Yüzmek serbest, derinlik iki metre diyor.
Bak buz gibi su. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Oh. Ver bakayım. Seni çekeyim azıcık da.
Dik çek, tamam mı?
Dik çekeyim. Dik çekecekmişim arkadaşlar. Benim hatun böyle suda kayabilir. Çocuk havuzu orta yer yapmışlar böyle.
Beni oraya
Çay derin değil ancak işte böyle ayağımızı koydum. Fakat buz gibi su denize kavuşuyor böyle. Tabiatın sesini duyuyorsunuz. Burada böyle aynen oturuyorsun, pikniğini yapıyorsun. Evet, çıkın çıkın gelin dostlar. Hamağını kuruyorsun karşıya da. Ayaklarım dondu. Karşıda ta ördekler yüzüyor ama biz oraya kadar odaklanamıyoruz. Bak gördün mü? Evet.
Çok güzel görünüyor ya. Biz bile güzel görünüyoruz <laughs> yeşilliğin içinde. <laughs>
Zaten bak ağaç.
Hadi görüşmek üzere. Biz şimdi otobüse bineceğiz.